Hocam selamünaleyküm. Ben bir şey soracağım.
Aleykümselam.
Biz çalışıyoruz ve çalıştığımız adam her yıl bize kurban getiriyor ve ha- hakkını helal ediyor. Ne yapıyorsanız yapın diyor. Biz de kurban kesiyoruz. Kurbanımız kabul olur mu? Bir de ikinci sorum. Benim kayınbabam benim altınlarımı yedi. Ben hiçbir zaman hakkımı helal etmedim. Etmiyorum da. Bunun günahı var mıdır?
Evet.
Yani kayınbaba e, aldığı bu altınlardan dolayı e, kul hakkını ihlal etmiştir. Bundan dolayı sorumludur. Böyle yapmasa çok iyiydi. Ama dünyada vermediyse ebedi hayatta verir.
Peki.
Ee, ama bundan önceki evet ilk sorusu e,
İlk sorusu. Kurban hocam hediye ediyor.
yani patron, patron mu kurban, patron kurban hediye ediyor.
Bayramda kesmek için. Evet, patronu hediye ediyor. Evet.
Ee, tabii ne kadar güzel, patron bunlara veriyor.
Kesin diyor. Alın kesin diyor.
Bunlar o kurbanlığın sahibi oluyor. Sahibi olduktan sonra da kurban kesiyorlar. Rabbim kabul buyursun. Gayet güzel bir şey yani. Veren sevap kazanır. Kurban olarak kesen sevap kazanır.
Peki burada kim adına kesilecek kurban hocam şimdi?
Eğer bunlara sizin olsun diye verdiyse herhalde kendileri adına, kendileri adına kesecekler tabii.
Kendileri. Kesebilirler. Peki. Bir başka video soru daha var. İzleyelim, görelim.
Hocam selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ee, benim sorum olacaktı. Benim babam emekli, biz fındıkçıyız. Ee, fındıklarımız yandı bu sene. Ee, kardan, soğuktan dolayı. Ee, ben çalışıyorum kızı olarak. Ee, oğlu evli, abim. Ee, fındıkla geçiniyoruz. Şu, bu sene kurban kesmeyi düşünüyoruz. Düşünemiyoruz da ama. Ee, kendimizi zorlamamız gerekiyor mu? Yoksa kesmesek de olur mu bu sene? Borca girmek istemiyorum.
Benim kanaatime göre muhterem hanım kardeşim, kendinizi zorlamayın. Yani yuridullahu bikumul yusur. Allah size kolaylık diliyor, zorluk dilemiyor. İnşallah önümüzdeki yıllarda Rabbim fındığınıza bereket verir de e, gönlünüzden gelerek kurban kesersiniz. Ama şimdi e, değil mi ki nisap miktarına sahip değilsiniz? Kurban kesmek size mecburi değildir. Vacip bir kulluk görevi değildir. Kesmediğiniz takdirde sorumlu olmazsınız. Ama bu hassasiyetinizi tebrik ediyorum. Bu ne güzel duygu bu. Hem kurban kesecek durumda değilsiniz, hem de kesemiyoruz diye üzüntü duyuyorsunuz. Bu imanınızın bir ifadesidir. Rabbimizden dileriz, sebepler yaratır o. Men yettekillâhe yec'al lehu mahraca ve yerzukhu min haysu la yahtesib.
Kim takva sahibi olursa Allah ona kapılar açar, ummadığı yerden rızıklandırır. Rabbimiz sebepler yaratır inşallah önümüzdeki yıllarda. Hem zekat verirsiniz hem kurban kesersiniz.
Peki. Ee, vaktimiz varsa bir soru daha aktaracağım. Instagram'dan bir izleyicimizin sorusu var, Mine Hanım. Diyor ki hocama bir sorum olacaktı. Benim kızımın düğünü var on sekiz Mayıs'ta. Nisan'ın onunda erkek kardeşim vefat etti. Kırkı çıkmadan nasıl düğün yaparsın diye kardeşimin ailesi bize düşman oldu. Ölmüş bir kimsenin kırkı diye bir şey var mı? Düğün iptal ettirmediğim için de bunun bir günahı var mı?
Yani gel böyle düşünmesinler. Yas üç gündür. Üç gün yas tutulur. Ondan sonra hayat normale dönmek durumundadır. Ağlar isen başına ağla, elden vefa yoğa benzer. Yunus böyle diyor ya, yas üç gündür. E üç günden sonra düğünde durmaz, cenazede durmaz. Yani bundan dolayı vay kırkı çıkmadan yaptınız diyerek itham etmeyelim, suçlamayalım, düğününe gidelim, tebrik edelim. Yani bizden ayrılan, vefat edenimizi de rahatsız etmeyelim ya.
Peki hocam.
Evet efendim.
Var mı vaktimiz? Bir soru da alabiliyor muyuz? Evet. Bir soru daha aktaralım. İzleyicimizin sorusu diyor ki Demet Hanım, Muhsin Bey Malatya'dan selamlar olsun. Eşim tek başına kurban kesmekte maddi olarak çok zorlanıyor. Oğlum bekar, o da çalışıyor. İkisi parayı birleştirip kesse olur mu? Ben bunu okumuştuk sanki değil mi? Tekrar yollamışlar bunu.
Evet efendim, doğru.
Evet. Başka bir soru aktaralım. Yine kurbanla ilgili. Hocam yedi kişilik hisseye girdiğimizde bir hisseye iki ortak alabilir miyiz?
Olmaz. Olmaz. E yani her hisse bir kişi içindir. Yani her hisse bir kişi içindir. Ama şu var, yani Şafii'ye göre bir aileden bir kişi girdi, o aileye yeter o, o hisse yeter.
Şafii'ye göre.
E, Şafii'ye göre. Yoksa yani yedi kişiden her biri bir hissedir. Yani ortaklaşa ikimiz bir, Muhsin Bey sizinle biz birleşelim.
Bir hisseye ortak olalım.
Yani e, nedir? Yedişer bin lira ikimiz verelim, on dört bin lira eder. Bir hisse de on dört bin lira yapıyor. O halde biz bir kurban olmaz bu. Bu olmaz. Yani bir hisse bir kişi içindir.
Evet, kabul olmaz. Peki hattımızı ilk düşüren izleyicimiz belli olmuş. Kurbanla ilgili çok sorular var sevgili izleyenler ama bunları artık haftaya cuma tekrar bakalım.